Evet sayın yolcularımız, kaptanınız konuşuyor. Kaliforniya eyaletine yolculuğumuz başlamıştır. Umarım muavinimizin dağıttığı kekle birlikte keyifli bir yolculuk geçirirsiniz. Efecan Tur Hava Yolları'nı tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. İyi seyirler. Merhabalar. Türk vatandaşlarının Kalifornia'ya nasıl taşınabileceklerini tartışacağımız bu videoya hoş geldiniz. 14 Mayıs öncesi veya sonrası için herhangi bir sebepten dolayı Kalifornia'ya gelmek isterseniz bir başlangıç noktası burası. Haydi başlayalım. Güzel manzaraları, farklı kültürleri ve güçlü ekonomisiyle tanınan Kaliforniya, yer değiştirmek isteyen birçok insan için popüler bir destinasyondur. Türk vatandaşları için Kalifornia'ya taşınma süreci biraz karmaşık olabilir. Ancak doğru bilgi ve rehberlikle kesinlikle mümkündür. Sürecin ayrıntılarına girmeden önce Kaliforniya'nın Türk vatandaşları için neden cazip bir destinasyon olabileceğinden bahsedelim. Kaliforniya, Disney ve Universal Studios veya Hollywood gibi dünyanın en ünlü tema parklarından bazılarına ev sahipliği yapmaktadır. Aynı zamanda Birleşik Amerika Devletleri'nin en iyileri arasında kabul edilen Kaliforniya Üniversitesi ve Kaliforniya Eyalet Üniversitesi de dahil olmak üzere birçok üniversite ve kolej de burada. Tabii ki yılda ortalama 300 gün güneşli olan güzel bir havayı da saymak lazım. Şehir planlama şokomelli, bol yeşilli ve ekonomide oldukça iyi yeğenim. Bu video bitmeden kötü yanlarından da bahsederiz herhalde. Şimdi sürecin ayrıntıları hakkında konuşalım. Kaliforniya'ya taşınmak isteyen Türk vatandaşlarının ilk adımı vize almaktır. Öğrenci vizeleri, çalışma vizeleri ve aile temelli vizeler dahil olmak üzere mevcut olabilecek çeşitli vize türleri vardır. Vize alma sürecinin birkaç aydan fazla sürebileceğini unutmamak önemlidir. Bu nedenle bu sürece olabildiğince erken başlamak gerekir. Farklı tip vize süreçleriyle ilgili bir videoda yapmak istiyorum. Kaçırmak istemiyorsanız takipleyin. Belki arkadaşla geliriz diyorsanız ona da yollayın. Vize aldıktan sonraki adım Kaliforniya'ya taşınmanız için gerekli düzenlemeleri yapmaktır. Bu, yaşayacak bir yer bulmayı, okula kaydolmayı veya bir iş bulmayı ve gerekirse eşyalarınızı Amerika Birleşik Devletleri'ne gönderilmesi için düzenlemeler yapmayı içerebilir. Ayrıca bir ehliyet almanız ve eyaletin kabul ettiği bir sağlık sigortası programına kaydolmanız gerekeceğini de unutmayın.
İş bulmak için Facebook gruplarından medet umanlar, size üzülüyorum. Çünkü ben oradan iş bulan birini daha görmedim. Varsa da yazarsınız. Genelde LinkedIn falan bakıyorum ben. Kaliforniya'ya taşınırken dikkate alınması gereken bir diğer önemli husus yaşam maliyetidir. Kaliforniya yüksek yaşam maliyeti, özellikle de barınma maliyetiyle tanınır. Buna göre bütçe yapmak ve taşınmayı planladığınız belli bir bölgede yaşamanın maliyetini araştırmak önemlidir. Bu kira, yiyecek, ulaşım ve maruz kalabileceğiniz diğer masrafları araştırmayı içerebilir. TR'nin aksine her evde bulaşık veya çamaşır makinesi da yok. Bazen sitelerin kendilerinin oluyor, bazen de mahalledeki çamaşır yıkama yerlerine gitmeniz gerekiyor. Hangisi denk gelirse artık. Ek olarak Kaliforniya'nın kültürü ve geleneklerinin yanı sıra karşılaşabileceğiniz dil engellerine aşina olmanız önemlidir. Bu İngilizceyi öğrenmeyi, Amerikan yaşam tarzını anlamayı ve Kaliforniyalıların gelenek ve göreneklerini öğrenmeyi içerebilir. Seksist, ırkçı ve LGBTİ sayılabilecek konuları içeren şakaları gümrükte bırak dostum, yoksa başın belada. Pek çok Türk Amerikan toplumuna başarılı bir şekilde entegre olmuş olsa da Türk göçmenlerin Amerikan Birleşik Devletleri'nde yaşarken karşılaşabilecekleri bazı zorluklar var. Bam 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 söylüyorum. 1. Dil engeli. Birçok Türk İngilizce konuşsa da ana dili olmadığı için başkalarıyla iletişim kurmakta veya Amerikan kültürünü anlamakta güçlük çekebilir. İngilizce konuşan içinde zibilyon tane aksan var. Her birini çözene kadar ananızı ağlıyor. İlk dönem matematik hocam Tayvanlıydı. Evet, bildiniz, kaldım. 2. Ayrımcılık. Türk göçmenler etnik kökenleri veya dinleri nedeniyle ayrımcılığa veya ırkçılığa maruz kalabiliyorlar. Bu onların barınma, iş ve diğer hizmetleri bulmalarını zorlaştırabilir. Bazı Amerikanlar hem cahil hem ırkçı arkadaşlar. Bunlardan en fena olanları Türkleri Arap sanırken Arapları da terörist sanıyorlar. Bu yüzden Türk'ü terörist sanıyorlar. Gerçek hikayedir. Fakat çok bilgili arkadaş canlısı insanlar da var tabi. Grubunuzu elbet buluyorsunuz. 3. İzole olma duygusu. Türk göçmenler kendilerini daha geniş Amerikan toplumundan izole edilmiş hissedebilirler ve bir topluluk ve aidiyet duygusu bulmakta zorluk çekebilirler. İşte o yüzden ilk başta çoğu Türk öbür milletlerle daha kolay arkadaşlık kurabiliyor. Amerikan arkadaşınızın olmasa da şaşırmam tabii.
4. Kültürel farklılıklar. Türk kültürü Amerikan kültüründen oldukça farklı olabilir ve Türk göçmenler belirli gelenek ve yaşam biçimlerine uyum sağlamakta zorlanabilirler. Nereye giderseniz gidin tip vermeye hazır olun. Daha 1000 tane farklılık var da şimdi spoiler vermeyeyim. 5. Hukuki ve idari sorunlar. Türk göçmenler çalışma izni, sürücü belgesi ve diğer belgeleri almaya çalışırken yasal ve idari zorluklarla karşılaşabilirler. Fakat gerekli belgeleriniz varsa hiç sorun yaşamazsınız. Bundan daha önemlisi özellikle büyük şehir merkezleri, evet, evsiz dolu maalesef. Bu insanların çoğu akıl hastası ve tekrar maalesef sokaklar bu durumdan ötürü çok pis kokabiliyor. 6. Hollywood'a ikinci kez gidilmiyor. İlk gidişinizde sorun yok fakat ikinci, üçüncü, dördüncü gidişleriniz genelde ziyarete gelen insanları götürmek oluyor ama bayağı leş bir yer aslında. Evet, bu zorlukların bireylere ve durumlara bağlı olarak değişebileceğini not etmek önemlidir. Ek olarak birçok Türk göçmen bu zorlukların üstesinden gelmeyi başardı ve Amerikan toplumuna başarılı bir şekilde entegre oldu. Bu dezavantajların Kaliforniya'ya taşınmanın iş fırsatları, eğitime erişim ve yüksek yaşam standardı gibi potansiyel faydaları ışığında değerlendirilmesi gerektiğini belirtmek önemlidir. Herhangi bir büyük karar vermeden önce göçmenlik avukatı veya konsolosluk görevlisi ile kapsamlı bir araştırma yapmak ve danışmak her zaman da iyi bir fikirdir. Evet, yakında Kaliforniya'da çocuk büyütülür mü? Türk ve Amerikan veletleri arasındaki farklar, vizeler ve bunun gibi buraya dair deneyimlerim hakkında başka Türkçe videolar da çekmeyi düşünüyorum. İzleyip de takip, sub atma.
Benim adımı yolsuzlukla anarsan
Geçen 80 kişi izlemiş, 10 kişi takip etmiş. Yazıklar olsun. Neyse, sorunlarınız varsa aşağıya yazarsınız. Görüşürüz.